Ne oldu? İyi misin?
Değilim. Kerem ben kimsenin yüzüne bakamıyorum ya. Kendimi çok kötü hissediyorum. Kimseyle konuşamıyorum. Eskiden anneme anlatırdım her şeyi. Artık ona da anlatamıyorum. Yağmur'la bile konuşamıyorum ben.
Bak istersen yani burada konuşmayalım. Yani başka bir yerde konuşalım. Gel.
Dün annem odama geldi. Bana çok kızgındı.
Neden?
Melis yüzünden. Onu üzme dedi. Yani öğrenirse çok üzülür dedi. Toparlayamazsın bir daha. Yaptığınız şeyin telafisi yok dedi. Yani ben ona tabii açıkça bir şey söylemedim ama annem işte anlamış sonuçta.
Bak sen Melis'i düşünme, tamam mı? Ben halledeceğim.
Ne demek o?
Yani kafanı yorma demek. Bak Melis senin problemin değil, benim problemim. Ben onunla konuşacağım. Ya
Bilmiyorum Kerem ya.
Zeynep ağlama. Lütfen bak sen ağlayınca ben üzülüyorum. Hadi ağlama. Güzel olacak. Gülümse. Aynen. Pamuk şeker alayım mı sana?
Alma.
Neden?
Çünkü pamuk şeker mutluyken yenir.
<laughs> Ya, o nereden çıktı şimdi? Hadi.
Yani sen hiç mutsuzken pamuk şeker yiyen birini gördün mü?
Hayır. Ama sonuçta benim için de ilk olur. Hadi alıyorum.
Tamam.
Tamam. Tamam. Efendim?
Aa, Kerem, merhaba, nasılsın?
Ha, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Kerem, vaktin varsa seninle biraz konuşabilir miyiz?
Olur şey... Yani şu an meşgulüm. Daha sonra görüşebilir miyiz?
Lütfen, yani zaten çok uzun sürmeyecek. Mutlaka görüşmemiz lazım ama.
Peki. Tamam. Ben ararım sizi.
Bekliyorum.
Al bakalım.
Sen yemiyor musun?
Senden biraz yeriz. İçeyim mi?
İçiyorum. Ha, seni kim aradı?
Aha, Ufuk. Bir sorun varmış da oraya gitmem lazım.
Hemen mi?
Sorun olmaz değil mi?
Hı hı. Olmaz tabii ki. Hem
Şey mi?
belki akşam görüşürüz işin yoksa.
Olabilir. Yani işim bittikten sonra mekana geçerim 6-7 gibi. Sen de istersen gelirsin. Bak bana. Hı. Mutlu musun?
Hı hı.
Güzel. Mutlu ol.